Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Erbilen. Prototürk nokta com adresine hazırlamış olduğum bu yeni paylaşım videoma hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde P H P MyAdmin kullanımını öğrendikten sonra bu dersimizde bir veri tabanı oluşturarak öncelikle MySQL'e, daha sonra bu veri tabanına bağlanmayı öğreneceğiz arkadaşlar ve bunu P H P ile yapacağız tabii ki. İlk olarak bir e, veri tabanı oluşturalım. Ben e, T Erbilen adında bir veri tabanı oluşturacağım. Evet, veri tabanımı oluşturdum arkadaşlar. Bununla işimiz bitti artık. Benim veri tabanım ismi Terbilen. Bunu unutmuyorum ilk olarak. Ee, ilk olarak MySQL'e bağlanma. Bunun için hangi fonksiyonu kullanacağız arkadaşlar? Bunun için MySQL Connect fonksiyonu kullanıyoruz. Daha sonra ee, veri tabanına veri tabanını seçme diyelim. Bunun için de hangi fonksiyonu kullanıyoruz arkadaşlar? MySQL Select D B. Ve şimdi ilk olarak MySQL'imize bağlanalım arkadaşlar. Ee, bağlan adında bir değişken oluşturuyorum. Eşittir diyorum. MySQL Connect. Evet, fonksiyonumu şu an yazdım. Şimdi içine parametreler gireceğim. İlk parametrem sunucumun adresi localhost olacak. İkinci parametrem şifrem, e, pardon kullanıcı adım. İkin, üçüncü parametrem ise varsa şifrem arkadaşlar. Ki benim şu an e, W A M P'ın da şifresiz olduğu için üçüncü parametreye girmesem de olur. Fakat boş olarak da girebiliriz. İlk parametrem dediğim gibi localhost, sunucu adresi. İkinci parametrem arkadaşlar root, kullanıcı adım. Üçüncü parametrem yok. Çünkü benim şifrem yok arkadaşlar. İşte şu an MySQL'e veri, e, MySQL'e bağlantımızı gerçekleştirdik. Şimdi bunun gerçekleşip gerçekleşmediğini anlamak için e, bir kontrol yapacağız. Bildiğiniz gibi fonksiyonlar e, olumlu olduğunda true, olumsuz olduğunda false değerini mutlaka döndürürler. Fonksiyonun amacı budur zaten genelde. E, diyeceğim ki eğer e, if bağlan, yani başarılı bir şekilde bağlanmışsa öncelikle ne yazdırsın? Font color green, veri tabanına bağlantı sağlandı yazdırsın. Ve e, bunun fontunu kapatalım. Bir alt satıra geçsin. Eğer bağlanmamışsa else, bunu die fonksiyonu ile sistemin çalışmasını durduralım ve diyelim ki arkadaşlar ee, bağlantı sağlanamadı. Zaten eğer biz veri tabanına, pardon MySQL'e bağlandıysak arkadaşlar, veri tabanında bağlan, eğer bağlandıysak seçtirelim. Bu yüzden şunu şunun içine yazayım ben en iyisi. Peki veri tabanını seçmek için ne yapacağız? Oldukça basit bu da. E, V T seç diye bir fonksiyon oluşturayım örneğin ve MySQL select D B diyorum. Bunun da iki parametresi var. İlk parametresi veri tabanımın adı. Oluşturduğum veri tabanım neydi benim arkadaşlar? T Erbilen'di. İkinci parametrem ise benim MySQL bağlantımı gerçekleştirdiğim değişkeni belirtiyorum burada. Ve burada da bir kontrol yapıyorum. If diyorum. Eğer V T seç Yani başarılı bir şekilde veri tabanı seçilmişse yine bir işlem yazdıralım. Hatta şunu alıyorum ben arkadaşlar. Veri tabanı seçildi diyorum. Ee, else yine die ile arkadaşlar öldürüyorum ve diyorum ki e, veri veri tabanı seçilemedi. Şimdi arkadaşlar şöyle baktığımız zaman herhangi bir sorunun çıkmaması gerekiyor. Hemen localhost'umu açıyorum. Veri tabanı bağlantı sağlandı. Veri tabanı seçildi. Veri tabanına olmuş gerçi bu. Veri tabanı seçildi. Ha ben bunu mesela buraya şifre koysaydım, bir iki üç dört beş altı koysaydım ki şunların başına e, hata bastırma operatörlerimizi koyalım arkadaşlar. Bunu ilk baş ilk derslerimizden bir tanesinde söylemiştim. Yenilediğimde bağlantı sağlanamadı dedi arkadaşlar. Yani bu if koşulum yerine gelmedi ve bu if koşulum yerine geldi. Die ile bağlantı sağlanamadı dedi. Yani şu an MySQL'e bağlanamadık. Ha, bunu kapattığımda bakın veri tabanı bağlantı sağlandı dedi. Şimdi veri tabanının olmayan bir veri tabanı ismi yazalım. Şimdi yenileyelim. Veri tabanına bağlantı e, sağlandı. E, veri tabanı seçilemedi. Hatta şuraya MySQL diyelim arkadaşlar. MySQL'e bağlantı sağlandı. Veri tabanı seçilemedi dedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu sefer de buradaki else ifadem e, çalıştı. Neden? Çünkü böyle terbilen yirmi iki adında bir veri tabanı yok. Ama terbilen yaptığım zaman MySQL'e bağlantı sağlandı. Veri tabanı seçildi dedi arkadaşlar. İşte bu kadar basit aslında. Biz şu an oluşturduğumuz veri tabanına bağlantımızı gerçekleştirdik. Artık gerekli veri transferi, veri alışverişini yapabiliriz arkadaşlar. Son olarak bir fonksiyon daha göstermek istiyorum. MySQL e, bağlantı sonlandırma. Yani MySQL close fonksiyonu. E, bunu çok sık kullanmıyoruz fakat e, yani çok e, küçük sistemlerde, küçük e, bir şey mesela sadece bir veri alıp ve MySQL bağlantısını sonlandırmak istiyorsanız arkadaşlar, burada MySQL close e, bağlan diyorum. Hatta şöyle diyelim. E, kapat diyelim. Ve hatta şöyle yapalım ya. Direkt MySQL close diyelim ve buraya da echo font color red font e, MySQL ile bağlantı sonlandırıldı. MySQL'e bağlantı sağlandı, veri tabanı seçildi ve daha sonra MySQL'e bağlantı sonlandırıldı dedik arkadaşlar. İşte biz şu kısımda istediğimiz veri tabanı işlemlerini gerçekleştirebiliyoruz. Ama dediğim gibi MySQL Close'u çok fazla kullanmıyoruz. Sadece bilmeniz açısından size bu üç fonksiyonu anlatmak istedim arkadaşlar. Ee, MySQL Connect ile MySQL'e bağlanıyoruz. MySQL Select D B ile veri tabanımızı seçiyoruz ve gerekirse e, en sonunda da MySQL bağlantımızı MySQL Close fonksiyonu ile sonlandırıyoruz arkadaşlar.
Benim bu derste anlatacaklarım bu kadar. Bu dersimizde bağlanmayı, veri tabanı seçmeyi ve bir, e, bağlantıyı sonlandırmayı anlattım sizlere. Bir sonraki derste inşallah veri tabanı işlemlerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, görüşmek dileğiyle herkese iyi çalışmalar dilerim.